Bir zen ustası nehir kenarında meditasyon yaparken yanına genç birisi gelir ve ona der ki, "Senin öğrencin olmak istiyorum." "Neden?" diye sorar usta. "Çünkü Tanrı'yı bulmak istiyorum" diye cevap verir genç adam. Usta aniden ayağa fırlar ve bu genç adamı ensesinden sertçe tutarak kafasını suyun içine sokar. Genç adam ne kadar çırpınsa da suyun altındayken kafası kurtulamaz ve böylece iki üç dakika suyun altında kalır. Sonra usta genç adamın kafasını sudan çıkarır. Genç adam yutmuş olduğu suyu öksürerek çıkartır ve son anda boğulmaktan kurtulan biri olarak nefes alabilmek için bir süre çaba gösterdikten sonra kendine gelebilir. Usta sorar, "Başın suyun altındayken en çok neyi istedin?" "Hava" diye yanıt verir genç adam. Usta, "Peki öyleyse git evine ve Tanrı'yı da hava kadar istediğin zaman gel bana" der.